Ahu'yu çeksene kanka oraya.
Kenan çeksene. Aho'yu aldım.
Önümüz var lan zaten adamlar karos oğlum.
O ırk.
Toplansana.
Geçiciyi çek kanka.
Kenan çık partiden, olduğun yerde kal.
Aa, maymun zannettim.
Önümüz güzeldi.
Çektim kanka.
Bekle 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 gitme. Oğlum taş ölüyor lan. Yürü önüne 70'lerle.
Alabilirsin beni.
Vur. 60'ta vursana. Ben demeden nova atma amına koyayım.
Birli var kanka ortada.
Evet.
Tamam. Vur kanka.
Tekleyin tekleyin olsun.
Yanlış tezgah kardeşim.
Canı çok az lan. Zeski Lab Scarface. En solda Priye Sarıcan diye böyle. En solda kanka.
Ölüme geliyor amına koyayım. Çok güzel.
Bir daha Z yap kanka. Şotan'ın birli 7 vur.
Stone beyler kesiyorsunuz onu. Ananı bu. Aa sağ sağ sağını gör.
En sağda var.
Geri gel geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Benle gel benle gel. Küçülün gerekiyorsa.
Asası var Okan, dikkat et sen.
İçimde kal içimde kal içimde kal. İçimde kal.
En solda Pres geliyor solda.
Direkt Nova arkana hazır. Vur 70. 70'te vurur musun uzaktan?
Royka Slick kanka.
2 vurma 2 vurma. En sağına dön. En sağına gel. Sol bize gelsin bırak. Devam et. Gel stafflayalım şunları. Gel birli evet.
Reverse attım kanka.
Çök şuna. Sağına Ferik 5 hazır. At Ferik 5. Vur 70 sağına. Vurma. Geri gel.
Birkaç öne geçiyorum.
Vurma geri gel. En arkana dönsen. En arkadan bir tane Price geliyor. Gör. Price Volkan'ın üzerine bak koş. Hemen şu Warstar stafflayarak koş. Birliği staffla. Birliği staffla. Uk Gamer staffla. Hemen dön soldakine bir anda tek at.
Tek at kanka, DB'de Tolga at. Possible attım ben.
Z'ye bas devam et içinde. Burada oyna bak. Monument üzerine Nova açacağız. Burada oyna. Hafif yaklaş. Hafif yapacağız. Monument üzerine koş. Monument üzerine 60'larla hazır. Vur 60 70. 70 vurma devam eder misin? Devam et. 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 Devam et.
En sağda teklettirim birliği.
En sağlı gel ya. Evet evet teklet birini fark etmez.
Bas Z7 vur Cecel.
Hemen arkasındaki
DKC'li kanka. Bas Z kanka. Z sağ sağlı gel kanka. Soldan biri çıkacak. Bas Z orada el hazır. 7 vur süperli. En solda orada el birli.
Tekleyin oldu soldakini.
Süperli ölür beyler.
Hemen sağındaki sağındaki.
En sağdakine dön 7 vur.
Tamam dön gel benimle.
Bence buff atar mısın?
Soldaki okçulara gel kase atmasınlar ya.
Bana da at kanka.
Ya da dön taşa vur, dön taşa vur.
Atın lan.
Kuşatın istiyorsunuz taşın üstüne. Önce.
Gerek yok ya, vurun vurun. Arkana dön teklesene, dön tekle dön tekle amına koyayım.
Arkadan Neter geliyor kanka birliği. Tekeli vur. Tekle o birliği. DB attım ben. Çok uzattım. Öldü lan.
Aga be.
Öldü öldü öldü. Arkadaki de attım solda.
Zehirle.
Rex.
Taş, taş aldık.
Rex'i de kesin beyler, o da öldü.
Kestim lan onu da. Tamam şu.
Tolga
Bir düşer.
Oo geri gel geri gel geri gel geri geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık.
seni yazı geçici. Ben şunları keselim sonra.
Yılmaz toplayacaksın, seri toplayacaksın.
Oy ne kadar tatlı.
Yılmaz durma.
Oha bu ne lan?
Çek çek beni, acil çek acil çek yoksa yarraydım.
Gördüm ben seni Melen.
Gitti geri attım ben.
Durma geriye doğru gel. İçimde kal içimde kal. Dön şimdi dön yürü dön yürü dön yürü. Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5. Vur 60 70 uzaktan vur.
Beni çekmedin.
Presini sildim, manayı çektim kanka. Güzel bas.
2 70 de vur. Vur sonuna kadar yapacak bir şey yok.
Torban atarsın herhalde.
Geri gel. Neredesin ki sen amına koyayım?
Solundan vurdum. Rahattaydım sıkıcı.
Durma tamam geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Küçül gelsene benimle. Küçül gel. Küçül gel. Mananı fulle, HP'ni fulle. İç içe dur burada. Ağacın dibine dur. Ağacın dibine 72'ni falan bas. Dön sağdan birliği staffla gel. Gel birliği staffla gel. Gel şuna gir, şuna gir.
DB'li aldım 10K.
Kafana nova hazır. Vur kafana.
Kör. Kafan kör.
Vur kafana. Kafana nova at.
Kırdım kanka.
Kafana nova at. 2 atma yürü. 2 atma yürü. Gel sağdan staffla.
Birli.
Over en sağda hero çök. En sağdan devam et. Eksi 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 eksi.
Eksi eksi.
Eksi bırakma eksi. Hemen en sağda okçuyu devam et.
Birli süperli.
Vur. En sağdan devam et.
DB'li kanka okçu.
Overdose. Evet tuttuk kanka.
Ona da attım kanka.
Çök ona.
Süperli süperli.
Arkan gelecek. Arkanı dön bir anda. Koş koş koş.
Diğerine
Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5. Vur 70. 60'ını da çevir. Ne varsa vur.
Kürde kaldılar.
Ne varsa vur.
İkisi de kürde kaldı kanka.
Koş staffla. Koş staffla. Koş staffla.
Öldüler, kürde kaldı.
Hepsi ölecek. Gel soldan staffla. En solda.
Tam onu kanka.
Aldım tek.
Roket. En sollu devam et.
Çift de var.
Çıksana bana doğru. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Durma. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Küçül. En sağlı yürü. Bekle bekle olduğun yerde 62'ni bas. FR45'lerle en sağlı koş. En sağlı koş.
Mageleri var bunların.
FR45'lerle bak. En sağlı koş.
Mageleri silik.
En sağlı koş. Dediğim ya FR45'lerle hazır. At FR45. Vur 70 60 vur.
Mageleri silik.
Yılmaz şey. Kenan! Amına koydum. Ne oluyor kaldırıyor? <laughs> Ya.
Kanka şey açtım ya. Efekt açtım ya.
Gel benimle.
Tuşa bastım.
Ya beni de tekletti amına koyayım ya. Gel sağlı. Var onu vur.
En sağda asas Saknuel var.
Evet evet.
Birli bak hazır.
Evet.
Kule geçti önüme ya. Amına koyayım. 7 vur.
Tekle tekle beyler.
Tekle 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 ölecek.
Ölür o.
Onun arkasındakini de tekle.
Lazarus tekle hemen. Tekle tekle DB'li reverse at.
Aa, bir şey kalmadı kanka.
Laz Reis'i de tekle. Tamam gel onların girişe. Oğlum bir anda 4 parti mele vardı. Ne oldu amına koyayım? Gel gel giriştekileri keselim yürü.
Yok oldu.
Yürü yürü.
Z basarak koş. İlk geleni gibi götelim mi?
Şimdi tonlar çıkabildi.
En sağdaki pares tut yürü.
Evet. Cemaliyen kanka hazır.
Soluna direkt nova vurabiliriz. Sağla açılsana benimle. Sağla açıl. Parti başkanı tıklayarak oynar mısın güzel kardeşim? Tıkla.
Koruma bak.
Tamam dön gel benimle.
Pardon ne koruması.
Dön gel benimle. Şu ağacın dibine bekler misin? Burayı kesecekler zaten. Bekle kafamda.
İleri atsana bana Yılmaz.
İçinden çıkma.
Koruma diyorum da Drake'e bassan ya pardon.
Daha açtık.
Çiftle çiftle sağına hazır.
Geliyor.
Vur çift 70.
Sildim birkaç kişi.
Sol geldi herhalde, dikkat et.
Çift 70 vur geri gel. Çift 70 vur geri gel. Geri gel. Geri gel. Staffla kafana.
Bastım on.
Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5 hiçbir şey olmayacak hazır. Vur kafana. Vur adamların manası yok.
Atak yedi.
Şey manası yok. Vur vur vur. Ananı sikeyim 3 parti var orada.
O kadar attım sana kanka.
Yılmaz top.
Kanka 30 bassana OBL'ye yedim.
<laughs> Eksi mi yaptı? <laughs> Kaldırsana şunu.
Kaldıracağım kanka o beli vereyim sana.
Kaldır kaldır.
Sky'ı aldım.
Al ben oraya.
<laughs>
Ya şaka gibi amına koyayım ya.
Kaldırsana şunu.
Bunu atsana kanka bana.
Kaldır yürü yürü. Kaldır kanka onu.
Attım kanka, çek çek amına kodum.
Bekle. Olduğun yerde bekle. En soldaki var o roket evet.
Öldü kanka. 7 vur.
Tekle.
Bak düştü kanka gördün tarih.
Sağ tepeye gelsene. Sağ tepeye gel arkamız gelsin. 75'ini bas. Beyler bir daha tekle dediğimde teklemezseniz ya da adam vur dediğimde vurmazsanız ümüğünüzü sıkarım. Yürü. Devam et önüne. Direkt 70'lerle sağla hazır. Vur. 60'ta vurur musun?
Solu çevir,
Ne
Silik kanka bunlar
sol çevir.
varsa vur.
direkt atak bana da çektim.
Ne varsa vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Vur sıkıntı yok vur.
Evet.
Vur kaçma. Vur sonuna kadar. Vur sonuna kadar gel stafflayalım.
Z skill yapar mı?
Gel gel.
Tamam okey. Mike silik kanka.
Hemen Z'den çeker misin Mike Tyson? En sağdan devam et. En sağa geldi.
Yat aşağı.
Geri gel. Kör attım. Çek çık geri. Dön Zestaf at. Dön Zestaf at. Dön Zestaf at. En öndeki birliği al.
Demon, DBL, Kral, basmadım.
Devam et. Devam et. Z'den devam et. Z'den devam et.
Şimdi bastım.
İleri koş. İleri koş. İleri koş. Geç bunları ileri koş. İleri koş. İleri koş.
Evet.
70'e hazır. Koş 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 hazır.
Aygısa tek bir attım ben.
Vur 70 60 ileri. Ne varsa vur oraya.
Allahu Akbar.
Oraya vur. Orası güzel vurur. Sonuna kadar vur.
Elimi
Skill yapar mı?
Sonuna kadar vurur musun? Kafama değil.
Ay.
İleri ileri. Suratıma atma. Geri zekalı. Dön geri.
Beni bir boşlukta Kenan alsana be.
Kenancığım şu adamı alır mısın artık ya?
Alıyorum.
Lütfen rica edeceğim artık.
Tabii ki. Tabii.
İçimde kalır mısın? Gel sağ alta düş bakayım gel.
Tabii beni alabilirsin Tolga'cığım.
Tabii Kenan Beyciğim.
Elit yayı.
Otoboka niye el düşüyor ya?
Her zamanki şey oğlum. <laughs> Niye bugün şaşırıyorsun ki?
Yani bir küfür edebilir miyim?
Önümüz güzel gibi.
Yürü yürü. Soldan gelsene benimle. Soldan gel. Her şeyi bırak, soldan gel. Küçülerek gel. 62'ni bas burada. Sağına çıkacaksın. Koş. 70'lerle.
70'lerle.
Sollu sollu hazır. Vur 70 60.
Sildim.
Ne varsa vur. Vur vur, sıkıntı yok. Vur sonuna kadar vur. Çık şimdi. Çık. Şimdi çık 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 çık. Süpersin. Çık. Çık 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 çık. Durma. Excelsior'u aldım ben. Aho'yu da aldım. Devam et soldan benimle. Yürü parti başkanı tıkla. Parti başkanı tıkla oyna. Arkam var. Durma da gel benimle amına koyayım. Hadi. Biraz seri. Excelsior'u alacağım ben. Devam et benimle. Yürü benimle sollu. Sollu devam et. Devam et benimle. Biri biri siktir et. Devam et. Sağına koşacaksın. Sağına koş. 70'lerle koş 2. Koş 1. Vur 70 60. 60'ta vurun. Ne varsa vur oraya. Ne varsa vur.
Öne geçeceğim ben.
Ne varsa vur. Amına kodum noktası attırma. Z'den kessene. Z'den kes. Z'den kes.
Kanka,
İçe kalır mısın? İçe kal Zestafone. İçe kal Oak. Staff'la en solda bir tane çektiği price. Evet Şavati. Tekle Şavati'yi.
Bu 70'i bu da 80'i.
Ölsün o, ölsün o, ölsün o. Ölsün, bırakma. Devam et bak. Devam et, devam et. Koş. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön Zestafone o zaman. Dön en öndeki warrior al. Oak. Staff'la Oak'ı. FR45 hazır. Vur FR45 sollu. Vur. Arkam geldi, ton at. Ton at. Süper 10k beyler. Çok güzel. Ton at.
Bir daha
Ton at amına koyayım. 4'tür diyorum. Ton at artık. Teşekkürler Ali'cim. <laughs> Yılmaz al topla.
Kenan çekilince hemen beni al, tamam.
İçimde kal, içimde kal, küçül, içimde kal. Soluna hazır. Geri gel, geri gel, geri gel bak, geri gel. Geri gel. Çiftle suyu hazır. Çift atmış hazır. Vur çift atmış. Çift atmış vur. Çift atmış vur. Geri gel. En sana Ferik Beşer'le vuracaksın. Durma bak. Geri gel. Stafflayarak geri gel. Yılmaz ölme.
Attım ben Beni tutacaksın şimdi Okan.
Durma. Durma. Durma, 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 durma. Kaldır 10 kana Aho'yu aldım.
Aho'yu aldım.
Durma. Zestaf atarak geri gel kanka. Zestaf atarak geri gel. Zestaf at. İçine giren, içine giren Zestaf at. İçine giren Zestaf at. Kanka dağıl. Bak şimdi bir tane.
Basma, basma, basma.
Durma kanka. Kimseye TP yapmayın. Dağılın. Öleceksiniz bak. Durma.
Aho'yu ton aldım ya. Ölecek.
Güzel TP.
Toplar mısın buraya? Ananı sikeyim. Arkası da geliyor ki. Topla da yarraydık. Arka kapıya doğru çık. Çık arka kapıya doğru çık. Durma. Durma arka kapıya doğru çık. Durma durma. Durma arka kapıya doğru çık.
Bas direkt.
Çık çık durma. Çık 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 çık. Aho'yu alacağım ben. Durma. Excelsior'u alırsın. Aho'yu ben de Excelsior sende bak. Durma. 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 Uzaktan vuracağız. Soldakilere vuracağız bak. Soldakilere. Sağdakilere okçulara siktir. Sollu hazır. Vur at 70 sollu. 70'te vursana sollu. Ne varsa vur, alayı yıkılabilir. Vur son. Lan geri gel. Bak dedim ki okçulara vurmayacağız. Bak hala sağına ova atıyorsun. Dön Zestaf at sollu koş. Kör attım. En öndeki warrior'ı çek direkt. Zestaf atarak geri gel. Zestaf atarak geri gel. Zestaf atarak geri gel. Dedim abi Zestaf atarak geri gel.
Aldım onu.
İçimde kal. Zestaf atarak geri gel. Durma. Durma. Kör atabiliyor musun Yılmaz?
Şimdi aldım. Şimdi aldım.
Attım attım attım.
En sağına okçulara dön 60'larla hazır. Vur 60 70 sağla.
Bak kafamı topladım ben.
70'te vur, 70'te vur, 70'te vur. Gel Zestaf'la, gel soldan staff'la. Ben AO'yu aldım. Göz soldan staff'la. Dedim ya kaçma staff'la. Zestaf atarak geri gel.
Aldım onu direkt.
8'i alacağım, durma.
Ekseni bir daha aldım.
Durma. Yılmaz alt alıyorum, üstten al.
Dön.
Buff'ım bitti. Böyle bir şey olamaz.
Çektiğim Zestaf oynayacaksın. Durma.
Basın bel.
Durma. Çektiğim Zestaf oyna. Çektiğim Zestaf oyna durma.
Çek direkt.
Durma. Zestaf atarak geri gel.
İki aldım.
Zestaf atarak geri gel. Durma. Zestaf atarak geri gel.
Encir bastırabilirsin kanka.
Aman koyayım. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Toplayamayacağız ki.
Okçular sadece benim manamı çekiyor kanka ya.
Sıkıntı yok ya. Abi düzgün oynarsak keserdik burayı yalnız abi. Gerekirse o 45'e atma. Çık dediğimde çık. En sağına direkt hazır. Vur 60 70. Vurma. Devam et. Geri geleceksin. Devam et. Ulan devam et.
Mageleri var bunun kanka, dikkat etsene.
Gel sollu gel.
Okan.
Geri gel.
Tamam.
Küçülüp geri gelsene. Geri gel.
Vallahi tekleri.
Geri gel. Komple geri gel. Küçül geri gel. Parti başkanı tıkla. Sağ tepeye çıkacaksın. Gel ağacın dibine gör beni. Tam şurada kal. Sağ altına hazır ol. Hazır. 70'lerle hazır. Vur 70 60 sağlı. 60'ına vursana sağlı. Görmüyor. Görmüyor. Vur sonuna kadar.
Presi süperli. Presi süperli.
Vur sonuna kadar. Zestaf atarak geri gel.
Bastım 10.
Öldü hepsi. Zestaf at. Dön Zestaf at.
Oho.
Zestaf at. Dön Zestaf at. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Çek! Çek! Bekle şurada kal. Amına koyayım barttırma ya. Yürü biraz.
Var.
Hafif yürü. Hafif yürü. Hafif yürü. Yine ağacın dibine kal. Duvarın dibine kal. Bekle aç. Hazır. Vur şimdi. Ne varsa vur. Alayı kalktı vur.
Çektim manayı kanka.
Vur sonuna kadar. Vur sonuna kadar. Vur. Devam et solu benimle. Evet evet birli birli.
Değil mi?
Birliği gel kanka. 7 vur.
Tekle şunu.
Bekliyorum.
Tekle patlasın abi o çar. Patlasın patlasın. Hadi. Yürü sollu. Devam et benimle. Yürü en solu koş. En solu çitin soluna hazır. En sağına dön. Hazır. Okçulara. Vur 60'larına. 2 atma yürü. 2 atma yürü. Koş. 70'lerle hazır.
En sağda bir priest yok.
Hazır 70'lerle koş. Hazır sollu. Vur 70'lerine. O Price de ölsün.
Priest ölsün. Süperli.
Tekle o Price'ı sonra.
Debeliydi kanka.
Patladı lan. Heh. Böyle patlasın abi şu çarlar.
Peki ciddi.
Tamam dön altına gel. Dön arkana gel. Şu şeyi geçsene. Bir örnek falan alırız.
<laughs> Ellem kanka.
Kontesi gez abi. Kontes. <laughs>
İşte bu serverda Aegis falan şey Aegis diyorum amına koyayım. Aegis nereden çıktı amına koyayım?
Aa, Mage Chamber çıktı kanka.
Aga be.
Giriş 2 parti
Azaga'yı falan atması lazım anladın mı?
Mage Chamber kanka 300k.
Gel benimle.
Alıyorum Mage Chamber'ı kanka.
Bak bu server'a kesinlikle bu Bowl'daki NPC'lerin böyle Azagai ne bileyim.
Alamadım.
Tepe 2 parti.
Moonlight.
Tepe mi? Bu tepe mi?
Evet evet. Çiftlik de var.
Tamam tamam gidelim kankacığım. 62'ni bas. Çiftle Teknova hazır. Koş. 70'lerle hazır. Vur 70'ini. Devam et üzerine staff atacağız. Koş. Koş. Dediğim yap. Koş soldan benimle. Sağına vuracağız bak. Devam et solu benimle. Geri gel. Amına koyayım. Amcık gibi ayrılırlar ki. Gel sağ tepeye. Gel sağ tepeye. Sağ tepeye şeyin altına. OBL'nin altına koş. Vur 70 60. Ne varsa vur. Ne varsa vur.
Magesi süperli.
Alayı yıkılacak. Ne varsa vur. Alayı yıkılacak.
10k bastım ben.
Vur. Ne varsa alayı yıkıldı lan. Meleyle düştüler ya. Gel sağ tepeye. <laughs> OBL keseceğiz diye öldü adamlar.
Gececi bir de kase atmış kanka.
En sağda kanka Priest.
Excelsior'u aldım. Ölme.
Okan attım ben el.
Aman.
Solda Mars'lar var.
Gel kafamda dursana. Kafamda dur. Dediğimi yap. Kafamda dur. Kafamda dur. Kafamda dur. Kafamda dur.
Birliği tut kanka mesela.
Zestaf oyna kafamda. Kafamda Zestaf oyna.
Bastım 10k.
Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5 kafana.
Süperli.
Vur 70 60.
Bekler.
Vur 70 60. 60'da vurur musun?
İnşallah vurabileceğim.
Vurursun kanka. Hemen Z'ye bas. İçinde esas Montegro.
Aldım onu.
Montegro.
Z'ye bas sağ alttan devam et. Z'ye bas sağ alttan devam et. Soldan devam et.
Soldaki devil bak.
Çök çök.
Güm.
Patlasın şunlar abi patlasın.
Gel, gel buraya.
Okan bir hel at be.
Devam et benimle. Devam et benimle. İçimde kalsana.
Dışarıdayım.
İçimde kal. İçimde kal. Küçül gel sağla.
Attım kanka.
Küçült bak. Küçül abi. İçe yürü. İçe yürü. 62'ni bas. Devam et benimle. Devam et benimle. Bak. İyice yürü.
Hiç bastı.
İyice yürü.
Neyse dur.
Bekle bekle. Burada bekle. Sağ altına koşacaksın. Koş sağ altına Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5. Vur 70 60. Vurma geri gel. Vurma geri gel. En soldan 70'e hazır. Vur. 60'ında vurur musun? Eli rezde ölecek hepsi. Hemen Z'den.
Teşekkür teşekkür.
Arkan geldi, ileri yürü. İleri yürü.
Kür al bastım oka.
Arkan kör, rahat oyna.
Dön Zestaf at. Birliğe hemen. Birliğe çök. Angelus.
Atak kırdım.
Angelus birliğe çök. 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 Çök adamına koyayım şu adama ya.
Verdim gece sana kanka.
Z bas.
Ben Priest'ine girdim.
Geri gel şimdi. İşte bu kadar. Dön Zestaf oyna Şavatı. Çök.
Şapı süperli kanka.
Çök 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 çök. Dön sağ alta gel şimdi. Sağ altına koş. 70'lerle 60'larla hazır. Vur 60 70 sağlı.
Magisi silik tek kesin.
2 vurma devam et. 2 vurma devam et. Devam et. 62'ni bas. Ferik 5'lerle başlayacağız hazır. Hazır koş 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 koş. Ferik 5 hazır. Koş koş koş. Koş. Staff'la sağdan ovak.
Magisini tekleriz istiyorsan.
Ya gerek yok ya. Staff'la ovak işte. Z'den kes. En sağda okçu evet.
7 vur.
Tekle.
Darklı.
Çok iyisiniz abi. Ovak var. Hemen kes şunları kes. Soluna çaktırma ileri doğru yürü.
Beni çok vurdu.
Soluna çaktırma ileri doğru yürü. Dönme amına koyayım. Dönme. Devam et benimle. Devam et benimle. Dön şimdi oraya koş. 62 bas. Yürü yürü yürü. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Sağlı yürü. 70'e hazır. Devam et. En soldan 70'e koş. Vur. 60'ta vur.
Priestlik manayı
Şurada kaldı benim.
Ne varsa vur
çekti.
DB.
alayı yıkılacak. Ne varsa vur alayı yıkılacak.
Tek yedi tek yedi.
Vur. Vur alayı yıkılsın. Vur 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 vur.
Küre dikkat etsen atak vurdum.
Dön Zestaf oyna. Kaçma Zestaf oyna. Dediğimi yap. Roket. Çök çök. Şimdi geri gel. Evet çok güzel aldın onu. Dön hadi hemen overdose. Overdose. Birli birli overdose.
DB'li kanka overdose.
Çöker misin ona?
Aegis.
Overdose'u çek. Hemen geri gel şimdi.
Köpek oldu.
Geri geri gel geri gel. Dön Zestaf at. Dön Zestaf at.
Ice'miş.
Hemen önündekini al. Ferik 5 hazır.
Bastım 10K ben.
Sağla at Ferik 5. En sağ geliyor. Çaktırma. En sağ Ferik 5 hazır. Yürü yürü yürü. Direkt Nova. Direkt Nova hazır. Vur 60 70.
Hades silik.
Şuraya.
2 atmasana. 2 atma geri gel.
2 attım silik.
2 atma geri gel. Geri gel.
Bastım direkt.
Komple geri gel.
Bilik geldi bastım 10K.
Ha, arkana Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5. Vur 70'lerine. Vur 70 geri çık ton at. Vur 70 git ton at. Vur ton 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 at.
Skyline attım kanka sana.
Çok iyisiniz beyler. İşte bu ya.
Allahu Ekber atamıyorum. Attım.
Ah seks makinesi.
Oğlum diğer taraftan da adamlar gelmiş. Yılmaz kaçsana sola, ben sağa gidiyorum. Yılmaz çektim. Topla. Çektiğim burada hemen en koş şimdi sağlı 70'e hazır. Vur çift 70. Now 3 nova atar mısın? 2 atma geri gel. 2 atma geri gel. Geri gel geri gel hazır. Arkana Ferik 5 hazır. Vur Ferik 5. Vur 70 60. Ne varsa vurur musun? Ölme. Ölme alayı ölsün. Ölme alayı ölsün. Hemen Zestaf oyna gel sollu. Gel sollu staffla.
Geldim.
Gel sollu staffla. Kaçma. Gel sollu staffla. Devam et. Resesi staffla.
Miş kanka attım.
Resesi Z'den staffla. Z'den staffla.
Öldü o.
Hemen soldan devam et.
Atak kırdım.
Polemixçi. Z'den devam et. Overdose. Z bas. Big Force çök.
Baba nasıl stop vuruyor?
Güm.
Bak bak bak.
Hayatı.
Süpersiniz ya. Aegis var ya.
Bak.
Lan yılan. Oha.
Angel mi bastı?
Overload. Lan vurun şu overdose'a.
Tapta kesti ya. Kapatsana kanka.
Lütfen staff'la kestim.
Gel sağlı.
Yargı.
Makro var abi.
Yargı staff.
İfşa amına koyayım banda şunu ya.
Diğer atsana Yılmaz.
Abi staff combo.
Yasin'im hoş geldin. Ne yapıyorsun lan?
Yok mu ya adamın eli düştü diye makro staff diyordu ya, neyse amına.
Volves'e bak.
Burak'cığım.
Ay stop.
Hoş geldin. Devam et önüne. Evet en sağdaki okçu var bir tane. Ya da ileri yürü. Price'ı var solda. Hades gördün mü?
Hazır 7 vur Hades.
Kenan çeksene kanka.
Tekle tekle ileride.
Aldım seni.
Şart olarak.
Birlersen kanka daha rahat tutarlar.
Sağda birli var kanka.
I don't know.
Evet evet.
Evet.
Saplasana süperli.
Evet.
Attım süperini.
Tekle tekle.
Oha kuzen.
Dur ben kırdım.
Zeki'den
Ova tut kanka, ova hazır. 7 vur.
Yemez yemez lan. Yemez oğlum, çok uzakta amına koyayım.
80'i kullandık.
75'ini bassana. 75'ini bas, gel benimle.
Ne bolda mısınız?
Evet.
Boldayız kanka.
Abi Diyez'i bıraktım. Eski 2 bırakmadım ki, sağını görsene.
Oho.
Topla.
At var.
Yürü, önündeki varı tut, yürü, evet yürü.
Ballı Camoka kanka.
Ha koşun koşun, üstlerine koşun bunların, üstlerine koşun. En sağlı gelsene, soluna direkt nova atacağız. Gel sağlı, solda kalsın Price'lar. En solda geliyor. Geri gelsene, herkes geri gelsin dediğim yap. Onun sikim ırk geliyor bize. Durma. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Kanka en öndeki Price'ları alacağız sağlı, tamam mı? Bekle, devam et benimle.
Okey.
Devam et benimle. Durma. Orayı görme. Orayı görme. Nova atacağız direkt oraya. Bekle, devam et benimle. Yönelme oraya. Yönelme oraya. 60'larını aç oraya hazır. Vur 60 70 oraya. 70'ini de vur oraya. Ne varsa vursan oraya. Ne varsa vur. En sağdan birileri geliyor. En sağdaki asas tuttuk kanka, evet.
Atak kırım attım kanka. Hazır, 7 vur.
Tekle en sağdaki birli beyler.
kanka, bak,
En sağdaki en sağdaki birli. Hemen tembele vurur musun içinde? Tembele vur.
Bastım onka. SC'ler bitti.
Tamam, bir şey olmaz. Tembele vur. Geri Z staff atarak geri gel. Pobi'ye staffla geri gel. Dön staffla dön. Tekle tekle onu tekle. Hazır sağla.
Ölsün lan Pobi.
Vur 60 70 sağla.
Oğlum tekleme
2 vurma 2 vurma. Solunu dön sola Ferik 5 hazır. At Ferik 5'lerine. Vur 70'lerini sollu. Vur 70'lerini 45'te at geri gel sonra. 45'te at geri gel. Durma. Çık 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 çık.
Attım.
SC bitti. Basalım mı?
Tam yerine SC bitti.
Basalım kanka.
Vallahi ton attım ben.
Durma. Durma. Toplan hemen. Toplan içe. Durma.
AC basın abi direkt arkamda.
Beyler tonda basın SC'nizi.
Tamam. Atak dahil değil mi bebe?
Evet evet. Yılmaz toplasana seri buna kanka. Topla buraya seri. 3-5'i al hemen. Arkana durma durma durma, kör atacağım ben.
Hemen
Kör attım. En soldan koş stafflasana SSD koş hemen çök şuna. Parti başkanı çök. Çök bırakma çök. Bırakma onu bırakma. Bırakma. Geri gel şimdi geri gel şimdi geri gel. Kafana Ferik 5 hazır vur. Vur 70 60.
Overdose
Bassızım ki yani.
Seri vurur musun? Sıkıntı yok kanka. Soldan koş staffla en soldaki warrior overdose çök. Hemen Z'ye bas parti başkanı çöker misin?
Debeli Tolga.
Bırakma. Z'ye bas devam et sonra hemen Sato'yu oyna Sato'yu oyna bırakma Sato'yu bak. Aynı Z'den aynı Z'den devam et ileri evet Polemikçi evet.
Hazır Debeli kanka.
Polemikçiye çök hemen diğer arkasındaki price evet.
Var sonra.
Dön arkasındaki price kes.
Ona da attım kanka.
Ha, diğer parti geliyor. Geri gel. Ferik 5 uzaktan hazır. Uzaktan hazır. Dön yürü. Ne gelmedi lan bunlar?
Gel dedim herkese.
Evet.
75 yürüsene.
Yargı.
Sol alttan gel, sol alttan gel. Yürü sol alttan uzaktan 60'larla koş hazır. En küçülmüş evet tuttuk kanka.
7 vur Retus kanka erkek price.
Tekle.
Tamam.
Helal lan Retu.
Yargı bitti.
Yargı tovna düştü olmadı ama.
Yargı erken
Kenan son kez çeksene baba.
2 saniye
En solunu gör, en solunu yürü, en solunu yürü. En solunu yürü.
Bir saniye.
İç içe yürür müsün?
TP please.
Ya, Eray.
CC var. Ne, Nova
Geri gel, geri gel, geri gel. Bir kanka bu adamlar bir ölsün, bir yem edelim de biz kapışalım anladın mı? Biz zevk alalım. Yürü benimle.
Kanka bunlar keser gibi bunlar ama.
Al son kez ölürsen çıkacağım zaten.
Ya, Allah razı olsun amına koyayım ya. Bir seni TP edeceğiz diye anasını sikildi PK'nı. Gel solu benimle.
<laughs>
Şaka.
Gel benimle gel. Arkanı gör tamam mı? Okçulara vuracağız. Bekle olduğun yerde. Olduğun yerde bekle. Gel solu gel gel. Ulan gece bari küçül pezevenk. Evet benimle.
Bak Mage geliyor kanka. Bas soldaki yere.
Evet Stone.
Stone'ydi vur. Price'miş kanka.
Vallahi iyi, iyi mageymiş. Sollu devam etsene.
Ya solda.
62 bas.
Keşke benim de böyle magem olsa.
62 bas.
Winston gibi geldi.
Uzaktan 60'larla koş. Hazır. Solu solu hazır. Tamam dön sağ alta gel.
Kıyamadı ama.
Winston Light sandım bunu ya.
Oğlum 4.5 4 5K lan.
Oğlum ben tek başıma 800 kastım lan.
Kapış.
Pide de yok he.
Oo çok iyisin lan Ali. En solu görme tamam mı?
Kapışmadan genellikle mageler kaçar kanka.
Devam et sağlı.
PS kaçmaz ama adam kaçtı.
Devam et önüne. Bir yere vuracağımızda tamam mı? Çaktırmayın oraya sakın. Çiftlesene.
Evet.
Çiftle. Çiftle sağlı yürü. 3 nova atacağız oraya koş. Koş gör.
4 partiye vuracağım.
Hazır. Vur.
Allahu
3
Bir silip manayı çek.
Akbar.
nova atar mısın? 3 nova at kimse görmüyor. 3 nova at dediğim yap.
Allahu Akbar.
3 nova at. At soldan koy staffla hemen soldaki press çöker misin?
Polemikçi DB'li.
Polemikçi. Bırakma staffla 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 Z'ye bas devam et. Sonra arkan geldi.
Bastım on.
Arkana dön staffla roket. Oğlum bunlar çok kötü ki amına koyayım. Z'den bas devam et Hero. Z'ye bas. Kanka kesin amına koyayım işte. <laughs> Hazır. Direkt geri gel geri gel.
Mele.
Geri gel. Dön sollu koş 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 yürü.
Ya amına koyayım tembel.
Ya durma.
Peki.
Yürü ileri.
Beyler şaşırmayacağınız bir şey söyleyeyim
Birli Stone.
Yürü.
mi? Onu yine bunlarda amına koyayım.
Dön dön geri gel.
Bakayım. Moni 2004'ten beri karuslarda.
Harbiden mono var ya ben.
Oha.
Mele.
Bekle. Tut önündeki press evet.
Hazır. 7 vur.
Tekle.
C'ye.
70.
Vur 70 60. Vur 70 60 vur.
Kes kanka ya.
80.
Sonuna kadar vurur musun?
Bastım 10K.
Vur sonuna kadar. Hemen soldan stafflar mısın?
Atakladım.
Soldaki Virnom'u çök hemen.
Aygısı attım ben kanka.
Ben kaçtım.
Mike Tyson. Çöker misin Mike Tyson'a? Z'ye bas devam et sonra. O bak.
Bas.
Versin versin indiriyor.
Kanka ortada bir tane Şivatı var evet. Çök staffla ya şu soldaki Şivatı'yı.
DB'li kanka. Şartlı diyor kanka.
Swap.
Gelsene benimle sonra gel. Gel bir ortalıktan bir kaybolalım adamları kessinler.
O ak ne yapıyor lan?
Mage alt kırmızı topluyor kanka beni.
Kestim adam kestim.
Petigrev'cim nasılsın canını yedim.
Ama Winston Light topluyor sol ağacı.
Hı?